Evet, hani arabaları alıyorsunuz, finansla alıyorsunuz ya. Gene İngiltere'de bu konuyla ilgili e, dolandırıcılık hikayeleri başladı. Ya, daha doğrusu komisyonlardan dolayı insanlara fazla charge edildiği, haksız kazanç elde edildiğine dair insanlar compensation bekliyorlarmış diye bir haber çıktı I T V News'te. Tabii bunu finance'la araba alan arkadaşları mutlu edecektir eminim. Yani ben şöyle kendimi biraz küçülteyim ya. O kadar da büyümemizin anlamı yok. Yani finance'la araba aldıysanız iki bin yirmi iki yılına kadar büyük ihtimalle belki de sizi kazıkladılar. Ve bu kazıklamalarından kaynaklı olarak belki ödül alabilecek, ödül pardon, yani paranızın bir kısmını geri alabileceksiniz. Eminim bazı şirketler yakında sizi aramaya başlar. Ay siz dolandırıldınız mı? Ay sizi gidiler sizi diyeceklerdir. Haberiniz olsun. Yani eğer finansla araba aldıysanız yakında sizi birileri ararsa hiç şaşırmayın. Kazıklandığınızı müjdeleyeceklerdir. Ve sizden kazıklandığınızın yüzde altmışını alarak yüzde kırkını size vermeyi teklif edeceklerdir. Artık kendiniz yapabiliyorsanız yapın, yapamıyorsanız yüzde kırka razı olun. Ne kadar tutar? Allah bilir ama göreceğiz. Zaman gösterecek. Ne dersiniz? İyi bakıyor musunuz kendinize? Bakın bakın. Çok güzel bakın. Maşallahınız var. Allah nazarlardan saklasın hepinizi.